Ve yargının zirvesi, hukukun son kalesi olarak görülen Anayasa Mahkemesi de düştü. Erdoğan'ın yargıyı tamamen ele geçirmesi 2017 referandumundan sonraki 3 yıla yayıldı. Önce mahkemeler, sonra barolar teslim alındı. Geçen ay Yargıtay'da 107 yargıç sarayın tetikçisi İrfan Fidan'ı Anayasa Mahkemesi üyeliğine aday göstererek Yargıtay'ın idam hükmünü onayladı. Ve nihayet Anayasa Mahkemesi de hukuksuzluğu tescillenmiş Osman Kavala dosyasında hak ihlali yoktur diyerek hakla, hukukla ilgisi kalmadığını, AİHM kararlarını takmadığını, etkin bir iç hukuk yolu niteliği kalmadığını ilan etti. 8'e karşı 7 oyla alınan karar yüksek mahkemede dengenin Erdoğan lehine bozulduğunu da ortaya koydu. Böylece daha önce 2 kez tahliye edilip 3 kez yeniden tutuklanan, Gezi davasından beraat edip bu kez 15 Temmuz davasından hapse konan Kavala ile ilgili tahliye umutları bir kez daha sönmüş oldu. Oysa daha geçen gün hükümetin nabzını tuttuğu söylenen Abdülkadir Selvi, AYM'nin Kavala kararı Erdoğan'ın AB ile açmak istediği beyaz sayfaya yazılmış ilk mesaj olacak diye yazınca tahliye beklentisi doğmuştu. Bu kararla Erdoğan, AB ile açılmak istenen beyaz sayfaya ben hukuk tanımamaya devam edeceğim diye yazmış oldu. Kavala'ya dönük intikam duygusunun Joe Biden hazırlığından da, Mart'taki AB zirvesinden de, Türkiye'ye yönelik yaptırım kaygısından da ağır bastığı bir kez daha anlaşılıyor. Erdoğan'ın birkaç kişiye özel kin beslediği biliniyor. Kavala bunlardan biri. Nedeni konusunda rivayet muhtelif ama onu kendisini devirmeye çalıştığını düşündüğü Batı dünyasının temsilcisi olarak gördüğü tahmin ediliyor. Kavala'yı hapiste tutarak kafasında kurduğu Gezi, Soros, sivil toplum, yabancı vakıflar gibi unsurlardan oluşan bir dış düşmanla savaştığı sanılıyor. Bu halüsinasyonla ve şahsi kini uğruna sadece Kavala'yı cezalandırmıyor, Türkiye'nin geleceğini de karartıyor. Hani Ekim ortasında AYM binasının ışıl ışıl fotoğrafını basıp altına ışıklar yanıyor mesajı veren yüksek yargıcın ışık metaforundan darbe iması çıkarmışlardı ya, işte o son ışıklarında şalteri indi bu kararla. Yargıda istedikleri tam karanlığa ulaştılar.